İblis, yakalandın oğlum. Öyle bir şansın yok. El kaldırmadı. İndir elini! Köpek, indir elini lan. Yakalandın değil mi? Saldırmak istiyorsun değil mi? He? İblis, yine yakalandın oğlum. Yakalandın oğlum. He? Ne dedi lan dedesi babasına? Ne dedi? Dedesi babasına ne dedi? Allah'ın adıyla Süleyman'ın ben doğan hak ile sana emrediyorum. Cevap ver. Eğer ki babası dedesine el kaldırsaydı şu an bana saldırırdın değil mi? Saldırma ruhsatın yok değil mi yavrum?
Böyle bir dana keselim. Yani lan kızım dursana yavrum. Böyle bir dana kestireceğim. Eğer ben böyle bir dana kestirmezsem namerdim. Ya her yerin delisi burada. Kızım dur dur dur. Dur.
Ayşegül.
Boğaya dayanamam. Boğaya dayanamam.
Gidin ya, ne olursunuz. Ne olursunuz. Ne olursunuz.
Evet, tamam.
Ne olursunuz. Ne olursunuz. Ne olursunuz.
Sakin.
Ne olursunuz.
Sakin.
Ne olursunuz.
Tamam.
Ne olursunuz. Ne olursunuz.
Hakim ol kendine. Ayşegül. Ayşegül. Hadi gel kendine.
Şuradan mı kesiyorsun? Şurası. Babaya bir tövbe yaptırayım mı? Hı? Konuşalım mı? Konuşalım mı? Hı? Konuşalım mı? Konuşalım mı? Konuşalım mı? İfrit, konuşalım mı? He?
Hacı tamam.
Konuşalım mı, babaya tövbe yaptırayım mı? He? Yaptırayım mı? He? Yaptırayım mı? Hı? Yaptırayım mı? Yaptırayım mı? He? Ne diyor?
Ne diyorsun?
Hayır. Hayır.
Ne hayır?
Hayır.
Ne hayır?
Serkan. Ne yapıyorsun? Alo.